Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli üçgen dilim pastalar hazırlayacağız. Muhallebili, sütlü, harika bir lezzeti var pastamızın. Yakından görünümü de bu şekilde. Sarma şeklinde değil de üçgen şeklinde yaptık pastamızı. İçi muzlu, çikolata parçalı, harika bir sütlü tatlı oldu. Şimdi hemen tatlımızın yapımına geçelim. Tatlımız için iki paket burçak bisküvimiz var. Birini bütün olarak kullanacağız bisküvimizin. Diğer paketimizin de yarısını kullanacağız. Bisküvilerimizi rondomuzun içine alalım. Diğer paketimizin de yarısını alalım rondomuza. Ve un haline gelene kadar rondodan çekelim. Bisküvi unumu hazırladım. Şimdi hazırladığımız bisküvi unumuzu fırın tepsimize alalım. Ve fırın tepsimizin tabanına güzelce yayalım. Her yerinin eşit olmasını sağlayalım. Bir kaşıkla bastıra bastıra güzelce yayalım. Kaşıkla zorlanıyorsanız elinizle de yapabilirsiniz bu aşamayı. Elinizle bastıra bastıra bisküvi ununu yayabilirsiniz fırın tepsisinin tabanına. Ben bisküvilerimi hazırladım. Şimdi artık muhallebimizi hazırlamaya geçelim. Tenceremize üç çay bardağı toz şeker alalım. Üzerine üç çay bardağı da un ilave edelim. üç çay bardağı şekere üç çay bardağı un ilavesi yaptık. Ve bir litre sütümüz var. Önce malzemelerimizi güzelce karıştıralım. İyice şeker ve un birbiriyle karışsın. Ve üzerine bir litre sütümüzü ilave edelim. Bir taraftan da karıştıralım. Şimdi güzelce karıştıralım. Ocağımızın altını açalım ve muhallebimizi koyulaşana kadar pişirelim. Benim muhallebim pişti, güzelce koyulaştı. Muhallebimizin artık altını kapatabiliriz. Bu aşamada üzerine bir paket vanilya ve üç yemek kaşığı olacak şekilde tereyağı ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Bir yedi sekiz dakika boyunca eğer mikseriniz varsa mikserle, yoksa bu şekilde bir çırpıcıyla karıştıralım. Güzel akışkan bir muhallebi elde edelim. Ben muhallebimi bir yedi sekiz dakika boyunca çırptım. Muhallebim hazır. Şimdi hazırladığımız muhallebiyi bisküvilerimizin üzerine ince bir tabaka olacak şekilde yayalım. Her yerinin eşit olmasını sağlayalım.
Bütün muhallebiyi tepsimize yayalım. Ve daha sonra bir spatula yardımıyla muhallebimizi düzeltelim. Her yerinin eşit kalınlıkta olmasını sağlayalım. Benim muhallebim hazır. Oda ısısına gelene kadar muhallebimizi bekletelim. Daha sonra da üzerini bir streç filmle kaplayarak en az dört saat olacak şekilde buzdolabına kaldıralım. Bir gece önceden hazırlarsanız çok daha rahat edersiniz. Ama dört saatte yeterli gelecektir dinlenmesi için. Güzelce tepsimizin üzerine kapattık. Artık buzdolabına kaldırabiliriz. Bir paket krem şantiyi kabımıza alalım. Koyu bir krem şanti hazırlayacağız. Üzerine yarım su bardağı süt ilavesi yapalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Gönlünüze sağlık.
Ve güzelce koyulaşana kadar krem şantimizi çırpalım.
Şunu düşündüm eser icra ederken, genelde şiirin üstüne beste yapıyoruz.
Krem şantimiz hazır.
Aynı şekilde mi?
Hazırladığımız krem şantiyi bir buzdolabı poşetinin içine alalım. Poşetin içine aldık krem şantimizi ve krem şantimizi de buzdolabında dinlenmeye alalım. Tatlım dinlendi. Ben bir gece önceden hazırlamıştım. Güzelce dinlendirdim tatlımı. Şimdi hemen dilimlemeye geçelim. Ben dörde beş şeklinde hazırlayacağım. yirmi dilim tatlı hazırlayacağım buradan. üçe dört veya dörde beş şeklinde ayarlayabilirsiniz. Ölçülerine dikkat edin. Tam kare dilimler kesmeye çalışın. Yoksa üçgenleriniz düzgün olmaz.
Hüzzam geliyor aklımıza.
O nedenle keseceğiniz yerleri düzgün ayarladıktan sonra kesin.
Şıkır şıkır bir şey olabiliyor mesela.
Ben yirmi dilim olacak şekilde ayarladım tepsimi. Ve güzelce kesiyorum şu an.
Oluyor ama kullanılan var. Evet, son zamanlarda yapılan.
Tatlımı kestim.
Ama siz Kürdi'yi ve
Son olarak kenarlarını da bir bıçakla iz geçelim. Eğer yapıştıysa çıkartırken kolaylık olması için kenarlarından da bıçakla geçelim. Ve hazırladığımız krem şantimizi sürelim. Poşetimizin uç kısmını biraz keselim.
Hangi şarkımız var?
Ve bu şekilde üçgenlerimizin kenarlarına krem şanti sıkalım.
Kadarıyla ancak yine kendi alanında
Dilerseniz üstünü komple de sürebilirsiniz.
şairimizin
Ben sadece uç kısmına koymak istedim.
hangi yaşta olursan ol.
Ve şimdi muz dilimleri koyacağız pastalarımızın aralarına. Ben üçer dilim muz dilimi koyuyorum. Üçgenin orta kısmına gelecek şekilde. Ve son olarak damla çikolatamız var. Biraz da damla çikolata serpiştirelim. Tamamen sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Muz ve çikolata koymak zorunda değilsiniz. Hatta krem şanti de koymadan hazırlayabilirsiniz bu lezzetli pastayı.
Ve artık üçgenlerimizi hazırlamaya geldi sıra. Bir spatula yardımıyla muhallebimizi alttan bisküvili kısmından kaldırarak diğer tarafın üzerine kapatalım. Ve bu şekilde üçgenimizi oluşturalım. Servis tabağımıza alalım. Spatula ile uç kısmından muz dilimlerinin üzerine doğru kapatalım. Üçgen dilimimizi oluşturalım. Pastamızın yakından görünümü de bu şekilde. Çok lezzetli görünüyor. Diğer pastalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir çatlama, yırtılma yok muhallebide. Gayet düzgün kalkıyor muhallebimiz. Çok lezzetli bir pasta oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Benim pastalarım hazır. Gayet lezzetli görünüyorlar. Farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz bu pastayı. Yakından görünümü de bu şekilde. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.